Merhaba arkadaşlar. Bu maketimizde bulbus oculi'yi inceleyeceğiz. Bulbus oculi orbita çukuruna yerleşmiştir ve 3 tabakadan oluşmuştur. Dışta tunica fibrosa, onun içinde tunica vasculosa ve en içte de tunica nervosa'dan ibarettir. Tunica fibrosa iki kısımdan oluşur. Arkadaki beyaz kısım sklera ismini alır. Öndeki şeffaf kısım ise kornea ismini alır. Sklera ve kornea arasında sulcus sclera denilen bir oluk vardır. Ki bu olukta yerleşmiş olan ligamentum pectinatumlar arasında fontana aralıkları bulunur. Buradan göz sıvısı emilerek Schlemm kanalına aktarılır. Schlemm kanalı da bunu venöz dönüşüme sağlar, katar. Kornea ve skleradan bahsettik. Bunun içerisinde tunica vasculosa ya da tunica media dediğimiz tabaka gelir ki tunica media şöyle baktığımızda 3 bölümden oluşmuştur. Bunlardan arkada olan kısmı koroid, irise kadar olan kısım corpus ciliare, öndeki kısım ise iris adını alır. Corpus ciliare ile koroid arasındaki sınırı şurada gördüğümüz ora serrata isimli çizgi yapar. Yani tunica vasculosa ora serrata'ya kadar koroid ismini alır, ora serrata'dan iris'e kadar corpus ciliare ismini alır ve daha sonraki kısımda iris ismini alır. Corpus ciliare'yi incelediğimizde burada plica ciliaris isimli yapıları görürüz. Bunlar birleşerek birkaç tanesi processus ciliaris isimli yapıları, oluşumları meydana getirirler. Processus ciliaris'lerde camera bulbi posteriora akvöz hümörü salgılar. Yine corpus ciliare'de bulunan bir diğer yapı musculus ciliaris'tir. Musculus ciliaris'ler az evvel bahsettiğimiz sulcus sclera'daki ligamentum pectinatumlara tutunarak başlarlar. Dolayısıyla bu kas kasıldığında lensi asan, bu kas kasıldığında lense doğru ilerler. Lens ile corpus ciliare arasında fibrae zonulares denilen bağlar vardır. Bu bağlar gevşer ve lens kalınlaşır. Şöyle gösterirsek, processus ciliarislerle lens arasında fibrae zonulares denilen bağlar vardır. Burada görünmüyor. Bu kas kasıldığında musculus ciliaris lense doğru yaklaşır. Buradaki bağlar genişler ve lensin kalınlığı artar. Bu da akomodasyonun gerçekleşmesine yardımcı olacak bir işlemdir.
Daha sonra iris dediğimiz bölüm gelir. İris şurada gördüğümüz renkli kısımdır. İris tabakasında melanin pigmenti bulunur. Melanin pigmentinin seviyesine göre, miktarına göre göz rengi değişir. Bu siyahtan en açık maviye kadar değişebilir. İris ortası delik olan bir yapıdır. Bu kısım pupilla ismini alır. Yani göz bebeği ismini alır. Hemen buradaki oluşumlara şöyle bakarsak, corpus ciliare, lens ve iris arasında oluşan boşluğa kamera bulbi posterior denilir. Processus ciliaris'in salgıladığı humor aqueous kamera bulbi posterior'a geçer. Daha sonra bu pupilladan kornea ile lens ve iris arasında bulunan kamera bulbi anterior denilen boşluğa geçer. Yani lens ile corpus ciliare ve iris arasında kamera bulbi posterior, lens, iris ve kornea arasında da kamera bulbi anterior vardır ki buraya geçen humor aqueous sulcus sclera'dan emilerek Schlemm kanalına, oradan da venöz dönüşüme aktarılır. Gözün en iç tabakası tunica nervosa ismini alır. Tunica nervosa ikiye ayrılmıştır. Ora serrata'nın arkasından kalan kısım pars optica retina, ora serrata'nın önünde kalan kısım ise pars seca retina ismini alır ki bu kısım corpus ciliare ve irisin arkasında yer almış olan tabakadır. Yani en iç tabaka tunica nervosa, retina tabakası, ora serrata ile pars optica retina ve pars seca retina olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Pars optica'ya baktığımızda burada bir nervus opticus'un göz küresini terk ettiği alan göreceğiz. Burası arkadaşlar discus nervi optici adını alır. Şurada gördüğümüz gibi discus nervi optici adını alır. Burası kör noktadır. Burada çünkü görmeyi sağlayan fotoreseptörler bulunmamaktadır. Hemen bunun biraz lateraline doğru gittiğimizde şu yarıda gördüğümüz şu sarı alan macula lutea olarak isimlendirilir. Bunun ortasında da fovea centralis denilen bir çukurluk vardır ki burası da görmenin en keskin olduğu alandır. Yani retinada arka tarafta nervus opticus'un göz küresini terk ettiği discus nervi optici, hemen onun biraz lateralinde de macula lutea, onun ortasında da fovea centralis görülmektedir. Evet arkadaşlar, şurada da Lensi görmüştük. Lensin corpus ciliare ile ilişkisini anlatmıştık. Ona corpus ciliare'nin uç kısmına asılı bir şekilde durmaktadır. Bunu tutan liflere de fibres zonulares ismi verilir. Hemen lensin arkasında bir başka şeffaf yapı daha vardır. Buna da corpus vitreum ismi verilir ki bunun içerisinde jelatinöz bir yapıda olan vitreous humör yer almıştır. Evet arkadaşlar, bu maketimiz de bu kadar. Başarılar diliyorum.